Herkese merhaba, ben Yücel. Stick Wars Legacy'de haftalık bölümlerin ilkini oynayacağız. Şimdi burada karakterlerimizi güçlendirelim. Bize gerekecek olan her zamanki gibi okçu. bir, iki, iki birim yükselsek yeterli sanki. Sıradaki tabii ki Speartonlardan ilk önce mızrak hasarını güçlendirelim ve sağlık blok mu yoksa yüzde yirmi sağlık mı? Sağlık blok sanki daha iyi. Bu şekilde, evet, hazır mıyız? Hazırız. Düşman heykelini yok et. Tabii ki yok ederiz. Bir üç, dört, beş tane Spearton. Devamına full okçu. Hatta bir tane daha. Keşke o bir taneyi vermeseydim. Neden? Çünkü madenciye gold kalmadı diyecektim ki azar azar doluyor. Azar azar doluyor. Şimdi bir tane de madenci çıkartalım mı araya? Çıkartalım. Evet, okçularımız arkadan okluyor. Speartonlarımız sağlıklı ve sağlam damage vuruyor. Tamam, dev gitti mi? Çok az enerjisi kaldı. Hadi indirin şunu. İşte buradaki asıl nokta arkadaki okçular arkadaşlar. Çünkü bunlar önde engellerken, Speartonlar ve dev önde engellerken arkada okçular temizliyor. Bakın bak. Tık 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 büyücü gitti. Hadi bakalım, hadi bakalım. Atlatın şunu. Temizleyin. Tabi bu sırada bir tane daha madenci. Arkadaşlar saldırın, acımayın. Hiçbir şey kalmadı. Tamam. Şu an ordumuz iyi gibi. Madencilerimiz çalışsın. Hemen saldırmıyorum çünkü heykeli yarıya kadar indirince destek kuvvet geliyor. Onun için sağlam güçlenip böyle ondan sonra temizleyelim arkadaşlar. Hemen bir madenci daha. Madenci arkadaşlar hızlı hızlı. İşte burası biraz sıkıcı oluyor. Niye? Çünkü altın biriktirmek için. Hani gerçi bu orduyla gelen şeyi engelleyebilir miyim? Ama engelleyemem çünkü karakterlerin canları dolu değil. Yani hafiften doluyor ama tamam, gelemezler, gelemezler. Zaten okçular temizleyecek onları.
Şu devimizin de canı bir dolsa. Hemen bir Spartan daha. Tamam. Bir madenci daha. Şu an kaç madencimiz oldu bizim? iki, dört, dört, beş. Bir tane daha alsak mı? Sanki gerek yok. Aha bak, ölüme gelen bir arkadaş. Bakın şimdi. Tık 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 tık. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bu kadar. Bunun sonu bu. Okçularımız orada duruyor. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Aslında bekleyip bir tane daha dev mi çıkarsak Giant'lardan. Onlar da şimdi destek kuvvette kaç tane Giant geliyor? Bu arada normalde oynuyoruz. Bundan sonrakini hard'da oynayacağız. Zorda. Ondan sonra da en son seviyeyi deneyeceğiz. Bir atak yapılır mı buna? Ne diyorsunuz? Bir atak diyelim ya. Tabii işçilerimiz çalışıyor. Ha gayret, ha gayret. Birazcık daha hızlı. Birazcık daha hızlı. Bakın okçular zaten arkadan indiriyor. Evet. Destek kuvvet geldi. Kaç tane geliyor? bir, iki, üç. Tamam. Temizleriz onları. Temizleriz onları. Hadi arkadaşlar. İşte düşman ilk başta e, madenci çıkarmadığı için o yüzden böyle ilk hata temizlediğinizde rahatsınız. Başka daha sıkıntı yok. Ondan sonra çok güzel bir şekilde ordunuzu hazırlayıp istediğiniz gibi saldırabilirsiniz. Ne kaldı? Ne kaldı? Tamam. An itibariyle temizledik. Bu kadar kolay. Ama bunun bir de zoru var. Bakalım zorda ne yapacağız?
Kaç? beş dakika on dokuz saniyede temizlemişiz. Şimdi birazdan zoru göreceğiz. Şimdi burada okçularımızı güçlendirelim. Çünkü okçularla temizleyeceğiz. Ee, ondan sonra Spearton'ların canını iki yükseltelim. Atağını da bir yükseltelim. Bakalım. Tamam mıyız? Tamamız. Hazır. Düşman heykelini yok et. Tabii ki ederiz. Şimdi dört beş tane Spearton, geri kalanları da okçu yapıyoruz arkadaşlar. Evet, ilk askerler geliyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Dev bir tane vuracak, onu yollayacak. Burada atak diyoruz. Evet, hadi bakalım. Bakalım. Düşman devinin canı çok gidiyor. Çok gidiyor. Hadi. Evet, tamam. Şimdi bizim devimiz. Hadi dev. Okçularımızı iyi temizliyor. Buradaki en büyük kötü düşmanlar şu üç adet büyücü arkadaşlar. Gerçekten bizim askerlerimizi telef ediyorlar. Alan hasarı verdikleri için ama alın size. Alın size. İşte devimizin gücü. Son bir tane daha vur be. Heh. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Evet, devimiz en son gitti. Yapacak bir şey yok. Ama okçularımız, okçularımız arkadan büyücüyü de temizledi. Tamam, defansa geçelim. Hemen madenci çıkartıyoruz. Bakalım. Oo, iki tane madencileri var. Bunlara bir atak diyelim. Bir madenci daha çıkartalım. Bunlara maden çalıştırmayacağız. Bunlara maden çalıştırmayacağız. Heh. Çünkü altın kazanmasınlar. Tabii ki bizimkiler de burada. Hadi bakalım. Tamam. İlk ata atlattık arkadaşlar. Bundan sonrası sıkıntı yok. Şimdi bunları bir temizleyelim. Gelin, gelin siz gelin. Gelin, gelin. Evet. Tamam mı? Şimdi size bir atak. O madenciler çalışamayacak. Ya ölecekler. <laughs> Evet, bir tanesi gitti. Hadi ikinci madenciye. Defans.
Rahat yok. Rahat yok size. Hemen bir tane daha madenci çıkartıyoruz. Kaç madencimiz oldu? iki. Bu gelenle beraber üç. Ordumuzu güçlendirip yine temizleyeceğiz. Bir madenci daha. Atak. Size çalışmak yok öyle. Gün yüzü yok. Size gün yüzü yok. Bekle bekle orada. Sen bekle, geleceğiz. Birazdan geleceğiz yanına. Hemen evet, bir madenci daha. Bir atak daha. Gel gel. Gel bakalım. Öldürün şunu da. Öldürün şunu da. Hadi. Hadi. Kaçtı ya defans. Kaçtı kaçtı. Bir madenci daha. Kaç madencimiz oldu bu arada? bir, iki, üç, dört, beş. Gelenle beraber altı. Tamam. Bundan sonra ordumuzu güçlendireceğiz. Yakında öleceksin sen. Az kaldı. Hadi. Hadi okçularım. Tamam. Tamam. Defans. Öyle gün yüzü yok. Yağmurlu günde ne diyoruz? Su yok size. Tamam arkadaşlar. Bakın burayı tertemiz yaptık. Şimdi taktiğimiz güzel çalıştı. Ama öncelikle burada ne yapmamız gerekiyor? Ordumuzu güçlendireceğiz. Ve spirtonlarımızı çıkartacağız. Tamam, altı tane madenci iyi çalışıyor. Çalışın, çalışın. Hızlı çalışın. Bak ölüme gelen bir asker daha. Öl. Bir tane daha spirton. Evet. Sakın ordunuzu güçlenmeden saldırmayın. Daha önce dediğim gibi çünkü destek kuvvet geliyor. Yani bunu atlatabilmemiz için bizim ordumuzu güçlendirmemiz gerekiyor. Bu arada ben fazla büyü kullanmayı sevmiyorum şunlardan. Böyle ordumun gücüyle temizleyeceğim. Evet. Şimdi kaç tane var? üç. Bunları sekiz tane yapsak veya dokuz tane. Ondan sonra biraz okçu ve atağa geçeceğiz. Tamam. Bu saatten sonra zafer bizimdir. Hadi madenci arkadaşlarım. Hadi madenci arkadaşlarım. Sizin sayenizde ordumuz gelişiyor. Senin de canın dolsun. Bu arada seçtiğiniz karakterin canı yavaş yavaş doluyor. Yürüyelim biraz. Bakalım. Gelen giden var mı? Var mı kimse? Düşman, düşman.
Hemen bir tane daha çıkartıyoruz. Sen de yerine geç. Evet. Kaç etti şimdi? iki, dört, altı. altı. Hadi birazcık daha hızlı madenci arkadaşlar lütfen. Hızımızı arttırıyoruz. Hızımızı arttırıyoruz mümkün olduğunca. Tamam, öldün sen, öldün. Sen de yerine geç artık. Kaç oldu? iki, dört, yedi. Gelen yok mu başka? Madenciler çok az çalışıyor. Çok az çalışıyor. Neden? Çünkü karınları acıktı. <laughs> Sonuçta aç ayı oynamaz. Evet. Kaç? dört, sekiz. Evet, sekiz. Son bir tane daha yapacağım. dokuz yapalım onları. Hadi. Hadi altınımız hadi. Gelen giden var mı burada? Burada hiçbir şey yok. Evet, dokuz tane yaptık. Tamam, bundan sonra birazcık da okçu. Ondan sonra saldır. <laughs> Madenciye vuramadan öldü. Vuramadan. Uzaktan temizlediğimiz için tabii ki işçi arkadaşlarımızı koruyacağız. Onların sayesinde biz yönetebiliyoruz. Onların sayesinde biz savaş kazanıyoruz. Kaç olduk? Bunun üstüne bir atak. Hadi şu okçuyu da çıkartayım. Son bir tane daha okçu. Tamam, geliyor. Koş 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 koş. Hatta bir tane daha okçu çıkar mı? Çıkar. Bu saatten sonra arkadaşlar kimse bizi tutamaz. Atak. Orduya bakın, orduya. Bak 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 bak. Tık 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 tık. Geçmiş olsun. Şimdi biz ne yaptık? Speartonlarımızın atağını bir güçlendirdik. Canını iki güçlendirdik. Bu sırada okçularımızın da atağını üç güçlendirdik. Uyarı, düşman takviye çağırdı. Gelsin. Gelsin takviye. Bir Spearton daha çıkartalım arkadan. Geliyor. Öyle yok, öyle yok. Onlar öldü. Şu an kaç tane dev var? üç tane dev var. Hiç fark etmez. Çünkü bakın Speartonlarımızın canı gitmiyor. Çok az gidiyor.
Evet, bir tane dev gitti. Tamam. Sıradaki gelsin lütfen. İki tane daha okçu arkadan geliyor. Tabii bu sırada savaşırken arkadan da ordunuzu çoğaltmaya devam edin. Çünkü madencilerimiz çalışıyor. Altınımız doluyor. Ve bu kadar. Ve bu kadar. İşte.